Sarp sınır kapısından herkese merhaba. Trabzon'dan yola çıktık. Şimdi Batum'a doğru gidiyoruz. Tabii sınırdan geçmemiz lazım. Sarp sınır kapısında güvenlik kontrolünden geçtikten sonra da Gürcistan polisi tarafından gümrük kontrolleri taramasından sonra da sınırı geçip Batum'da bir gezinti yaşayacağız. Günübirlik bir gezinti. Tabii ki de pasaportunuz yoksa kimlikle geçebiliyorsunuz. Kimliğinizi yanınızda kesinlikle yeni kimliğinizi bulundurmanız lazım. Ve elimde gördüğünüz bu formu doldurarak da bir pasaport değeri taşıyor. Kimlik bilginizi yazıp polisler tarafından mühür basılacak ve bu kağıtla da Gürcistan'da gezebiliyorsunuz. Polis kontrollerinden sonra şimdi Gürcistan kontrolünden geçiş yapacağız. Tam bir saattir bekliyoruz. Gürcistan'ın Sarp sınır kapısından sonra ilk geldiğimiz durak Batum'a ait, Batum'un en ünlü heykeliymiş şu anki heykel. Şimdi Batum Kalesi'ndeyiz. Giriş 2 lira. Milattan sonra 2. yüzyılda yapılmış bir Roma surudur. Daha sonra da Rus İmparatorluğu ve Osmanlı kontrolü altındaydı. İçerisi çok güzel, harika bir botanik bahçesine sahip. Girmenizi tavsiye ederim. Batum'da Laz müteahhitin yaptığı ters ev. Burası da Roma'daki Kolezyum'a benzetilen bir otel. Kolezyum Oteli. Batum mimaride fena değil. 2006 yılından sonra Avrupa'ya ne binalar yapmışlar. Evler de çok eskiymiş ya. Bayağı bir eski.
Daha çek. Daha çek.
Evet, hemen
Gürcistan'ın Şimdi Gürcü mantısına geldik. Bir Türk lokantasında Gürcü mantısı yiyeceğiz maalesef. Valla görüntüsü pek hoşuma gitmedi. Yoğurt ve sosu yok. Bu şekilde servis ediliyor. Ve hamuru lastik gibi. Kıyması da pek hoşuma da gitmedi yani. Batum'da Türk esnaf lokantasından sonra Piazza Meydanı'na doğru hareket ettik. Yürüyoruz şu an. Şimdi Batum sokaklarına doğru yürüyoruz arkadaşlar. Aa, Trabzonspor bayrağı.
Bak alfabe kulesi.
Bu sokakta daha çok Türk restoranları var. Ama Gürcüler çalışıyor tabii ki. <laughs> Evet, Batum sokaklarındayız. Aşk şehri diyorlar, hırsızlar şehri diyorlar ve günahkar şehri diyorlar Batum için. Günahkar şehri diyorlar çünkü burada kumarhaneler çok olduğu için günahkar şehri olarak isimlendiriliyor. Hırsızlar şehri, yani yapı hırsızlığı çok fazlaymış. Bu yüzden de hırsızlar şehri olarak deniliyor.
Dakikası benzer özellikler gösteriyor. Hemen sesini duymuş olduğunuz Saat kulesi buranın gözde yerlerinden bir tanesi. 15 dakikada bir çalıyor bu şey. 3, 6, 9, 12'de de farklı çan sesleriyle seslenilen bu saat kulesi üzerinde son zamanlarda çıkmıyor fakat bir zaman öncesinde Batum'un simgeleri beliriyordu hemen tepesinde.
Hadi sen beni böyle çek.
Görmüş olduğunuz meydanda alt tarafta restoran, üst katlarda otel olarak kullanılıyor. Hemen konuşurlarmış. O yüzden böyle de bir rivayet var buranın.
İtalya'daki az önce rehberin anlattığı Piazza Meydanı, Roma'daki Piazza Meydanı aynısı. Karşımızdaki Piazza Kulesi yine Venedik'te o meşhur Piazza'nın replikası burada. Alfabe Kulesi de Osmanlı'nın yaptığı mimari.
Diğer misafirlerimi de alıp geliyorum hemen. Osmanlı'da da burada hakimiyetini sürdürürken yapılan Yunan Ortodoks Kilisesi'dir. Görmüş olduğunuz kilisenin dışındaki taşlar ülkemizde Trabzon'dan getirtilmedir. Bu kilise buraya ilk yapıldığı zaman da görmüş olduğunuz çanlar çalmıyordu. Anlaşmalar yapılmıştı. Tabi Osmanlı burayı kaybettikten sonra aralıksız bir şekilde bu çanlar 3 gün boyunca çalmıştı. Şimdi kilisenin içerisine gidebiliriz ama biraz sessiz olmamız gerekiyor. Kilise içerisinde 5 dakikalığına girmek isteyen misafirlerimiz için kiliseye geçelim.
Aziz Nikolas Kilisesi.
Kalenin hikayesi şöyle. Çek Cumhuriyeti Kralı Master Hanus'a diyor ki bana bir tane saat tasarla. Ondan sonra önemli rol oynayan liderlerden birisi. Barışçıl kimliğiyle tanınan bu lider bir suikaste kurban gidiyor ve öldürülüyor. Türk yazarlardan da yazı stili Mehmet Akif Ersoy'a benzetiliyor. Fotoğrafımızı çekelim, ardından
Batum'un kendine has mimarisi olduğunu düşünmüyorum ama mimariler harika. Hep Avrupa'dan alınmış mimariler var, replikalar var. Şehir gerçekten çok harika görünüyor. Bakın. Poseidon heykeli.
sonrasında altın postu almak için Gürcistan'a yola çıkıyor. 4 gemi yola çıkıyorlar fakat heykel üzerinde resmedilmiş Argo gemisi ve içindeki Argonatlarla birlikte Gürcistan'a sağ salim varabiliyorlar.
Şimdiki yerimizde Avrupa Meydanı. Avrupa Meydanı'nda arkamda gördüğünüz gibi Poseidon heykeli. Arkada da otellerin ve gökdelenlerin bulunduğu yerdeyiz. Buradan da tiyatroya doğru gidiyoruz.
Meydan, tiyatro meydanı, araçta da bahsetmiştim. Hemen karşınızda tiyatro ve opera salonunu görüyorsunuz. Karşınızda da göklerin tanrısı Zeus, yeraltının tanrısı Hades'in kardeşi, yerlerin, atların, denizlerin tanrısı Poseidon duruyor. Poseidon'un elinde görmüş olduğunuz üç ağızlı yaba yere vurduğu anda deprem etkisi yarattığı söyleniyor. Denizciler denize çıkmadan önce Poseidon'a dua ederler ki bereketli geçsin balıklarını iyi mahsul elde etsinler. Hemen görmüş olduğunuz çocuklar ellerinde balık tutanlar burada bereketi ve masumiyeti simgeliyor. Aynı şekilde hanımlar da bereketi ve masumiyeti simgeliyor. Görmüş olduğunuz Poseidon çeşmesi genellikle su akar ama bazı rivayetlere göre yılbaşında burada şarap aktığı da söyleniyor.
Evet, bu gördüğünüz eski yapılar Sovyetlerden kalma yapılar.
Şimdi bu karşınızda gördüğünüz mavi ve kırmızı beyaz bina Sovyetlerden kalan binalardır.
Bunları yıkmıyorlar. 90 yani
Hiç tadilata uğramamış, direkt yani 20-30 yıl önce kalan bakımsız binalardır.
Sovyetlerden kaldı. Bu gördüğünüz bina Serdar Paça'ymış. Bunlar da kaybetmiş. Şimdi başkasına ait.
O daire şeklinde olan kısmı 360 derece dönen bir restoran. Bu kuleye çıkmak için Alfabe Kulesi'ne çıkış ücreti asansörle birlikte 20 lira. Ben asansöre binmem, yürürüm diğer olursa da ücretsiz bir şekilde merdivenle çıkabilir. Üzerinde
Batum gerçekten çok güzel, harika bir şehir. Çok güzel planlanmış ve çevresi, doğası çok harika. Ve sahilde yürürken de dönme dolapları, deniz fenerini çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdiki durağımız Ali Bey Nino'nun heykeli. Onu gösteriyorum.
Şimdi sıra geldi Ali ve Nino. Ali ve Nino kimdir? Birbirine kavuşamayan iki aşık. Biri Türk, biri Gürcü. Gürcistan hükümeti bu ünlü aşıkların heykelini yaptırmış ve birbirinin çevresine dönen ve birbirinin içine giren iki metal heykeldir.
Ve Ali ve Nino heykeli. İki aşığın
Ve harika bir görüntü, dünyaca da bilinen bir heykeldir.
Tekne turu yapmak isterseniz Batum'un sahil kısmına gidip burada tekne turu yapabilirsiniz. Çok güzel taze meyveler var. Gördüğünüz gibi çok güzel, hoş magnetler. Burada 4 lari. Bunlarsa 8 lari.
Nerenin kanalı?
Ya ben bu saat kulesini nereden çıkaracağım? Bir türlü çıkaramıyorum ya. Buldum. İzmir Saat Kulesi değil mi bu ya? Ya onu bile çalmışlar bunlar ya. <laughs> Şu gökdelenin tepesindeki hareket eden şey dövme dolap. Harika bir mimari. Evet, Batum'da fiyatlar 5.75, 5.65 lira sütler. Fiyatları zaten ürünün üzerindeki etiketler görüyorsunuz. 13.50 lari peynir. Cipsler 2.55 lari, 4.55 lari. Kola fiyatları 1.80 lari.
Biz de mi atsaydık aşk şu şeylerle?
Şimdi saatimiz 7'ye çeyrek geçiyor. 7.30'da rehberimiz bizi almaya gelecek bu noktadan. Daha sonra da yine Sarp kapısına gidip sınırdan geçiş yapacağız. Ülkemize geri döneceğiz.